Keman denilince ilk akla gelen sanatçılardan birisi Vivaldi. Çok eski zamanlarda yaşamış olan Vivaldi'den esinlenen geyikler, keman çalmak isterse ne olur? Keman çalmayı öğrenip dünyanın dört bir yanında sokağa çıkıp keman çalarlar. Avustralya'nın en büyük şehri Sydney'de keman çalmak mı? Ne harika bir manzara. Ya peki Amerika Birleşik Devletleri'nin bir eyaleti olan New York'ta herkesin içinde keman çalmak? Amerika demişken, ünlü pop şarkıcısı Taylor Swift'i izleyip ilham alan bir geyikten bahsetmek olmaz ya da keman çalan geyik kızı izlemeye giden ünlü rapçi Eminem'den. Hepsi birbirinden farklı ve hepsi de birbirinden güzel müzik türleri. İtalya'da Pisa Kulesi'ne karşı romantik bir şarkı çalan geyik daha. İnsanlar şaşkın değil çünkü herkes keman çalabilir. Ayrıca kemanının sesinden büyülenen turistlerin gezisi daha eğlenceli hale gelmiş olsa gerek. İtalya demişken Yunanistan'ın antik kenti Akropolis'te keman çalan geyik de aynı şekilde turistleri büyülüyor. Şimdi sırasıyla uçakta, trende, vapurda, otobüste, okulda, kısacası her yerde keman çalan geyikler.
Bu arada keman, yayla çalınan telli bir çalgıdır ve keman yayına arşe denir. Kemanın İngilizcesi violindir. Uzunluğu 60 santimetredir. 4 teli vardır. Akort sesleri pesten tize, sol, re, la ve mi'dir.
Şehirlere geri dönersek, Rusya'nın başkenti Moskova'da bir meydanda keman çalan geyik daha. Küba'nın başkenti Havana'da keman çalan bir geyik. Japonya'da Fuji Dağı'nı arkasına alarak turistlere keman çalan geyiğe ne dersiniz? Orada olmak istemez miydiniz? İstanbul'un sahilinde keman çalan bir geyik. Almanya'nın Köln şehrinde katedrale karşı keman çalan bir geyik ve sahneye çıkan geyikler kesinlikle izlemeye değer. Bir insan bir enstrümanı çalsa da diğer müzikleri de severek dinleyebilir. Ne kadar da heyecanlı bir enstrüman değil mi? Ruha dokunuyor.